Islat yengecim ablanı. Islatan yengecim.
Nasıl ıslatacak ki? Su silahı suyu tamamen doldu.
Allah Allah, beni ıslatma. <laughs> Beni ıslatma pislik. Karaca ya, ben oynamıyorum. Birbirinize yapın. Oh, oh, Oğuz biraz su içsin, çok susamış.
Arkadaşlar.
İğrenç olsun. Ya Karaca beni ıslatma. Bak öyle ıslatılmaz, öyle ıslatılır. İşte dışım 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 dışım.
Ben de onu yapacağım.
Hayır Oğuz, içme o suyu. O suyu içme.
Yeter bu kadar ıslatma. Hastayım.
Nasıl hastasın? Bana mı hastasın? Sana hastayım anlasana.
Anne. Anne. Anne.
İçme o suyu.
Yağmur yağıyor, seller akıyor.
Anne olma.
Mercan, düşün düşün gel buraya.
Veriyorum. Anne söz veriyorum, ıslatmayacağım seni.
Karaca bir gitsene Mercan'ın yanına. Mercan'ın yanına git. Yan yana durun bir dakika. Ya Mercan oraya kaçma ama orada oyun sayılmaz ya.
Hayır anne ver.
Nasıl böyle mi veriyor? <laughs> Aa, Karaca ağzını açsana bir ağzını. Ağzını aç. Allah pardon olmadı, yakından yapıyorum.
Ya ver şunu ya.
Dur dur ağzına. <laughs> Aa, çığlık at.
Yani gözümü
Düşün düşün. Popona da sıkarım, kafana da sıkarım, havaya da sıkarım, her yere sıkarım. Anne kaptı. Ya hayır ya hayır, onu bir yerine bırak vereceğim. Tamam, onu yerine bırak vereceğim. Yerine bırak, aldığın yere bırak vereceğim.
Yalan söyle.
Al al, verdim verdim, al su verdim. Onu yerine bırak vereceğim. Al tamam al al.
Ben de
Düşün düşün düşün.
<laughs>
<laughs> İşte bu dostum. Arkadaşlar kışkırtma dediğim böyle olur. Bakın bakın. Oo, afiyet olsun. <laughs> Ne yapıyorsun Oğuz? Ne yapıyorsun yengeci? Su içiyor. Ben Oğuz bir kere ahtapot desene.
Ama bak.
Aferin sana ya. Aa, imdat! İmdat! <laughs> Hayır! Islatmayın beni.
Sen bana
Hayır! Hayır! Ya Karaca.
Arkanı dön, bir ıslatma.
Karaca.
Bak arkanı dön.
Bak seni çok kötü yaparım, anladın mı beni?
Bak kamerayı sıkarım.
Hayır sıkama. Aa, kamerayı sıkma, ne yapıyorsun?
Bak.
Mercan orada kaldı gene. <laughs> Ya Karaca.
Ben seni ıslatacağım.
Al sıra Mercan'da. Hadi bir kere de Mercan bakalım basa becerebilecek mi? Ablanı ablanı ablanı. <laughs>
Hayır ben ıslatacağım. Onu ben sana şu savaş annem gelecek.
Su savaşı annene göredir öyle mi? Ben bittim. Mercan'ı ıslat, Mercan'ı, Mercan'ı, Mercan'ı. Düşün düşün. Aa! Ay!
Arkanı dön. Donunu işemiş gibi.
Neyse su savaşımız burada sona erdi. Hoşçakalın.